Şimdi hani hatırlarsanız buradan bir bahçe fotoğrafı çekmiştim. beş altı yaşında e, ağaçlar ama maalesef tek dal, iki dal, şöyle bakacak olursanız berbat bir şeydi. Koyunlar vardı içinde. Burada bir ahıl vardı. Şimdi e, dostlar biz buraya bir sert budama yaptık. Sert budamadan sonraki gelişmeyi görüyor musunuz? Bakın burada bir şey göstermek istiyorum. Geçen sene yıl boyu toplam alınan sürgün şu kadarmış. Bakın arkadaşlar. Geçen sene yıl boyu alınan sürgün şu kadarmış. Her biri öyle bak. Şu hakeza, şu hakeza, şurası. Yani en fazla on santim sürgün alınmış bu ağaçtan. Şimdi on santimlik sürgünle bu ağaç kaç senede büyüyebilir düşünebiliyor musunuz? Biz sadece sert bir budama yaptık ve şu andaki sürgünleri görüyor musunuz dostlar? otuz santim, kırk santim ki burasının rakımı yüksek olduğu için burada e, geç açıyor. Yani diğer mesela uzun köprüye göre burası on beş gün, on gün geç yaprak açıyor. on gün geç yaprak açıyor. Biz bu sene bu ağaçların aşağı yukarı birer buçuk iki metre sürgün vereceğini düşünüyorum. Yani bayağı büyüyecek inşallah. Ha bu arada şu kayalıkları görüyorsunuz. Buranın zemininin altı öyle. Bana bahçe kurmadan önce burası sorulsaydı ben burada bahçe kurmayın derdim. Yani ceviz bahçesi kurmayın, başka meyve bahçesi kurabilirsiniz derdim. Ama kurulmuş. beş altı yaşına da gelmiş bin iki yüz elli bin üç yüz ağaç var. Ne yapacaksınız? Şu anda bunu ayağa kaldırmanın yolu. Tek hat çekmişlerdi. Biz şu anda şu şekilde bir e, sistemle, dana kuyruğu dediğimiz sistemle buranın su potansiyelini artıracağız. Bir de geldim çapa yapın demiştim. Yapılmamış. Güya şöyle bir şey yapılmış. Bu olmaz tabii. Ee, şimdi toprak işlenmezse, baştan işlenmiş olsa, ağaç büyüse ondan sonra biz de toprak işlemeden yana değiliz. Kaldırın ama şu anda ağacın kökünün bir havalanması lazım. Köküne verdiğin gübrelerin işleyebilmesi lazım. Onun için bir toprak işlemesi yapılması gerektiğini düşündüm. En azından ağaçları mutlu etmek için o şekilde şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Taş gibi olmuş. Yani burada nasıl bu ağaç çalışsın da nasıl gelişsin? Ve çapaya başlattırdım şimdi. Ama e, sertleşmiş zemin bir seferde almıyor. En az iki sefer çapa yapılacak. Ve bakın arkadaşlar. Şimdi bir şuraya bakın. Ha ortaları bıraksınlar. Kuzular yiyecekse kuzular yesin ortaları ama yani görüyor musunuz?
Şimdi bir şu şuradan sonra verdiğin suyun, gübrenin bu ağaca faydasını düşün. Bir de şöyle olsaydı faydasını düşün. Sert bıçak işlemiyor. Yani o kadar mı olur ya? Belki dört sene buraya hiçbir şey sürmemişler. Ne çapa yapılmış ne bir şey yapılmış. Koyunlar yemiş. Tek hattan giden su ne olacak? Gübreleme de doğru dürüst yapılmamış. Ondan sonra ağaçlar işte kaç yaşında dersen de bu ağaca. Buyur. Şimdi birinci sefer yapılmıştı. Bu ikinci sefer yapılıyor. Ve ancak ikinci seferde biraz tarlaya benziyor. Bak biraz bahçe şeklini aldı yani. İçinde taşlar çıkıyor. Bu taşları da toplayıp elemanlar taşları toplasın dedim. Yerlerdeki taşları alıp şunun içerisine atacaklar ve öbür tarafa gidecek. Ha, şöyle işte. Evet, bu işlem bu ağaçları mutlu edecek. Şöyle bakın. Evet dostlar, yani bir şuna bakın, bir de şuraya bakın. Bu ağaç nasıl gelişsin? Yani bu taş gibi şeyin içerisinde nasıl gelişecek? Şimdi humik asitle başlayacağız. Gövdelerde yaralanmalar, bir sürü problem ya. Yani bu bahçe adam olursa bütün bahçeler adam olur dostlar. Bu sene bunu ispatlamaya çalışacağız. Bunu bu şekilde biliyorum ki binlerce bahçe var Türkiye'de. Bu şekilde bakın altı yedi yaşında bir bahçe burası. Bu şekilde binlerce bahçe var. Ve bu bahçelerin kurtulabileceğini ispatlamaya çalışıyorum yani. Bir tane de Lüleburgaz'da vardı. Onu da ayağa kaldıracağız. Ha bunlar ne diyeceksiniz? Bunlar yabani cevizler veya yerli aşılar. İçinde karışık gelmiş. Chandler değil. Bunlar aşılanacak tabii.
Evet, tozlayıcılar. Yani altı yedi yaşında bahçe böyle mi olur dostlar ya? O modaya da kaptırmışlar kendisini, yüz yetmişten aşağıda dal da bırakmamışlar. Of of. Hani deveye demişler ya boynun eğri. Demiş ya nerem doğru ki? Nerem doğru ki demiş. Evet dostlar, Allah'tan mücadeleyi seviyorum. Mücadele etmek beni yormuyor. Mücadele etmek bana hayat veriyor. Zevk alıyorum yani böyle bir şeyde mesela bu bahçeyi adam edebilirsem bendeki mutluluğu görün. Çok şükür o kuyumcunun bahçesi adam oldu. Tamam, orası artık kefeni yırttı. Şimdi Yahya Bey'in bahçesiyle bu Kofçaz'daki bahçe, bu bahçeleri ayağa kaldıracağız inşallah. Ama azimle, ama ısrarla, ama bahçe sahipleriyle, bahçe kahyalarıyla kavga ederek gerekirse. Yani mecbur öyle ben söyledim, yaptın, yaptın, yapmadın, yapmadın yok. Gerekirse kavga edeceğiz yani. Şuraya bakar mısınız? Bu, bu yeter mi ya? Bu olmaz. Ya dediğimi yapacaksınız ya da beni çağırmayacaksınız abi. Bunun başka izahı yok. Şimdi şuraya bak. Böyle, böyle bahçe mi olur? Hemen su başlanacak. Ve bir ay sonra geldiğim zaman bu bahçedeki değişikliği göreceğim. Sizinle de beraber göreceğiz tekrar. Oh, ha şöyle. Şimdi bu çapa yapılmadığı için zemin çok sert. Yağan yağmur aşağı doğru akıp gidiyormuş yani. Buralarda akıp gidiyor. Böyle yapılmış olsa bunun üzerinden bir kış geçse düşünebiliyor musunuz? Ne kadar dibe güzelce çekecek yağmuru. Yok abi, yok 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 yok. Yani bahçe kuracaksanız bahçeye bakacaksınız. Ve bilinçli bakacaksınız. Şu anda ne yapıyorsak bunu yapın işte yani. Buradan sonra da humik asit vereceğiz. İlk sulamada humik asit vereceğiz. Aşağı yukarı otuz gram elli gram arası, otuz cc elli cc arası ağaç başına gelecek şekilde humik asit vereceğiz birinci parti. Bunu en az üç dört sefer tekrarlayacağız.
Arada da e, normal azotlu gübrelerden vereceğiz. İşte amonyum sülfat olur, üre olur. Arada üç on beş olur veya mapı ayrı verirsiniz. Şimdi bu gübreleri hiçbir zaman programını yap diyor arkadaşlar ama ben yapamıyorum. Çünkü her bahçeye şu anda bu hafta beş ayrı bahçe, beş altı tane bahçe gezdim. Altısına da ayrı program yapıyorum ya. Birisine potasyum veriyorum ki sürgünleri durdurayım diye. Birine azot veriyorum, fazla azot veriyorum. Birine kök gelişimi azmış, mapla başlıyorum. Şimdi ben hangisini size anlatayım, hangisini yapın diyeyim. Yani her bahçede ağacın sürgününe, yaprağına bakacaksınız. Ona göre vereceksiniz. Durum bu dostlar. Evet, bu bahçe adam olacak mı? Olacak inşallah. Olacak. Ve ağaçlar mutlu. Ağaçlar mutlu. Evet dostlar. Kofçaz'dan, Kırklareli Kofçaz'dan hepinize selamlar. Hoşça kalın.